Oo, Teoman Kozan ya.
<laughs> Selam olsun çok.
Efsanedir. Bak, asist efsanesinin arkasındaki kahramandır.
Evet, evet. Tabii.
Çünkü biz İsmet abiyle gelip Erdal'ın çektiği <laughs> kasetleri bırakıp eve gidiyorduk. Çünkü genelde
Yoldan geliyordu.
yoldan geliyorduk.
Murat abi, İsmet abinin Zeki Müren'in mezarında ağlattığı kimdi?
<laughs>
Rashad Griffith.
İnanılmaz bir mizansen o. Bursa basketbolunun top noktası bence.
İşte onlar Teoman'ın asist programının en büyük highlightları yani. Müthiş, hala unutulmayan sahneler.
Erol Bey çok üzülmüştü. Biz programı canlı yayında bitirdik biliyorsun. Tartıştık, kavga ettik. O varsa İsmet abi dedi ki hayatımda gördüğüm en kıskanç insansın dedi. Bu kadar kıskançsın o zaman benimle program yapma dedi. Yapmayacağım dedi. <laughs> Bitti.
Neyse sonra Allah'tan kızgınlıkları çok uzun sürmezdi rahmetli.
Sonra Lig TV'de. Ah, sağımda solumda rahmetli Nur abi, İsmet abi,
Evet. Bu 2011 Lig TV yılları.
Barbaros Çıdal sağında, Osman Sakallıoğlu senin solunda.
Değişmeyen adam da Osman Sakallıoğlu, ayrı bir
Osman, evet.
Değil mi?
standart.
Esas o değişmiyor.
Tabii tabii, Osman öyle.
Geçen hafta buradaydı Osman abi de. Aynı yani. Hakikaten aynı neredeyse.
Barbaros da bugün o günlere nazaran daha az kilolu, o daha iyi durumda.
Evet.
Yani o yıllar onun lehine çalışmış.
İsmet abiye bak, bak.
Evet.